Evet sevgili canlar, dört sene aşama içerisinde bizim cemevimizin inşaatına başlattık. Projesine başladık. dört sene sürdü. dört seneden sonra Baugenehmigung alındı. Bir haftadır cemevimizi yıkıyoruz. İnşaatımıza başlayacağız. İnşaatımız dokuzuncu ayın ilk haftasında temeli atılacak. Siz sevgili canlar, duyarlı arkadaşlar, yoldaşlar, canlar da kampanyamıza destek sunmanızı bekliyoruz. Bir tuğla da siz koyun. Birbirimizin desteği Hızır'ı olalım. Aşk ile sevgili canlar.
Canlar, uzun süreden beri üzerinde çalıştığımız Alevi Kültür Merkezi inşaatı kısmen olsa başlam, başlamış durumdadır. Başkan da dediğim gibi dokuzuncu ayın ilk haftasında temel atılacak. Bundan dolayı bütün canların e, destek bekliyoruz. Destek olmadan bu işler yürümez. Hepimiz birimiz birimiz hepimiz için çalışalım. El ele bu işi yürütelim. Aşk ile.
Şimdi